Bir elektrikçi 50 adet lambadan oluşan elektrikli bir pano yapıyor. Panodaki lambaları yakmak için kontrol tuşuna bir kez basmak yeterli olmaktadır. Lambaları söndürmek için ise tüm lambalar yanarken bir kez basılırsa baştan saydığında 2'nin tam katı sırada bulunan lambalar, bir kez daha basılırsa 3'ün tam katı sırada bulunan lambalar, bir kez daha basılırsa 4'ün tam katı sırada bulunan lambalar sönüyor ve işlem bu şekilde devam ediyor. İlk lamba ise son sönen lamba ile birlikte sönmektedir. Lambaların tamamı sönük iken tuşa bir kez basılıyor ve tamamı yakılıyor. Buna göre kaç kez daha tuşa basılırsa lambaların tamamı söner. Şimdi arkadaşlar yeni nesil bir soru. Öğrencimin bana atmış olduğu bir soru. Onun çözümünü yine sizlerle paylaşacağım. Okuduğumuzu iyi anlamak gerekiyor bu tarz sorularda. Şimdi 50 tane lambamız var. Bu şekilde dizilmiş yani bu şekilde 50 tane lambamız var. Ve her bir basımda şuradaki metin çok önemli. Şu kısım çok önemli. Lambaları normalde yakmak için bir kere basması yeterli ama söndürmek için ise birkaç işlem yapıyor. Lambaları söndürmek için ise tüm lambalar yanarken bir kez basılırsa baştan saydığında 2'nin tam katı. Bir kere bastığında 2'nin tam katı. Bir kez daha bastığında 3'ün tam katı. Bir kez daha bastığında 4'ün tam katı olan sayılar sönüyor. Bu şekilde devam ediyor. İşte bu bütün lambaların sönmesi için, tamamı sönmesi için kaç kez daha basması gerekiyor diye soruyor bize. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz lazım. Şimdi bizim arkadaşlar lambamız kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anlatmak için bunları uzun uzun yazacağım. Hani uzun uzun dediğimiz bazı sayıları yazacağım sadece. Bu şekilde devam ediyor. Diyelim ki 45, 46, 47, 48, 49 ve 50. Şimdi lambalara bir kez bastığında 2'nin tam katı olan lambalar sönüyor. Yani bu şekilde gidiyor. Diyelim burada 46 gidiyor, 48 gidiyor, 50 gidiyor. Bir kez daha bastığında 3'ün tam katı olanlar gidiyor. Bakın 3, 6 zaten 2'nin tam katı olduğu için gitmişti zaten. Bu şekilde mesela burada 45 var. Bu şekilde gidiyor. Başka yok. Bir daha bastığında 5'in tam katı olanlar gidiyor. Bu şekilde devam ediyor. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar. Şimdi şurada anlatayım. Birden 25'e kadar olan sayıların, bakın birden 25'e kadar olan sayıların hemen hemen hepsinin tam katı var. Asal sayı da olsa mesela burada asal sayılarımız ne var? 2, 3, 5, 7 devam ediyor bu şekilde. 23'e kadar devam ediyor bakın. 23'e. Yani bunların da 2 katı, 3 katı hani bir şekilde sayılar birbirini götürüyor. Hani 2 katı mesela 10 asal olmasına rağmen 10 zaten çift sayıdan dolayı gidiyor. Ama buradan sonra neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bakın.
Şimdi 25'ten sonra 25'in iki katı var. Evet 50, 50 zaten gidiyor. Ama 23'ün iki katı arkadaşlar 42, 46 pardon. 23'ten asal olmasına rağmen 46 çift sayı olduğu için gitti. Burada sıkıntımız yok. Ama şuna dikkat edelim. 29'dan sonrası, yani 23'ten sonraki asal sayılar 29 iki katı ne olacak arkadaşlar? 48. Bu da asal olmasına rağmen gitmiş oldu. Ama en son sayımız, asal sayımız, yani iki katı olmayan sayımızdan başlarsak bu şekilde katları olmayan sayılar var arkadaşlar. Ne var? Asal 50'den en küçük 47 var değil mi? 47 herhangi bir sayının asalı olmadığı için, bakın herhangi bir ondan önce bir sayı asal sayı da olsa bir çift katı, işte tek katı, herhangi bir katı olmadığı için bu zamana kadar basmak zorundayız. Yani 47 kez basacağız ki o lamba sönsün. O zaman 47 bastık. Bir de zaten her bir eksiğini basmıyor muyduk biz? Hani çift sayıyı basmak için bir kez basmamız gerekiyordu. Onun için 47'den ne yapacağız? 1'i çıkartacağız. 47'den 1 çıkarttığımızda ne kalacak arkadaşlar? 46. 46 kez bastığımızda bütün lambalar arkadaşlar tamamen sönmüş olacak. Cevap şıkkımız Adana.